Evet, şimdi arıları göstermek istiyoruz. Arılar nasıl çalışır? Osman abi ne diyorsun? Arılar hakkında bize şöyle bir kısa bilgi ver. Ondan sonra ürünlerini tanıtalım.
Arı dünyada olmazsa olmaz bir varlık. Arı olmazsa zaten hayat olmaz. Tozlaşmayı, üremeyi yapar. Meyveleri tozlaştırır. Burada sebzeleri, meyveleri, her türlü şey tohum şeyde çiçekleri gezerek birbirlerine tozlaşmasını sağlıyor.
Sebzeleri falan hepsini.
Burada yaklaşık 100 tane kovan var. Sabit arıcılık yapıyoruz. Bunlar ilkbahar başlarlar. Sonbaharda da uykuya geçerler. Çalışanları var hava sıcaklığından dolayı.
Kaç derece sıcaklıkta bunlar dışarı?
13 dereceyi bulduğu zaman arı dışarıya çıkar. Çalışmaya başlar. Sabah ilk ışıkla başlar. Akşam karanlığında da geri kendi çıktığı kovana geri döner. Arı hangi kovandan çıkmışsa aynı kovana tekrar kendi kovanına girer. Başka kovana girmez. Yan yana olan kovanlar vardır. Hiçbir arı diğerinin kovanına girmez.
Girerse ne olur?
Girerse birbirlerini öldürürler. Yabancı arıyı sokmazlar. Arı rotasını gün ışığıyla belirler. Gün doğduğu an çıktığı yeri orada göre belirler. Ondan sonra aynı şeyde de geri kovanına döner. 3 gün hafızası vardır. 3 gün unutmaz. 3 gün sonra anca yerini değiştirirsen, başka bir yere götürürsen 3 günden sonra o yerine alışır. Yoksa eski yerine gelir. Kovan olmadığı için de orada girecek yer bulamaz. Orada da ölür.
Bir dakika şimdi mesela bu kovanı aldık. 3 gün içerisinde buraya dönebilir.
Evet. Bunu akşam hava karardığı zaman alacaksın. Arılar girdiği zaman alacaksın. Buradan yaklaşık 5 kilometre uzağa götüreceksin. Orada açacaksın. Ondan sonra yerini değiştirebilirsin. Yoksa gün çıkan arı yine eski yerine döner. Kovan da bulamadığı için orada da ölür.
O zaman ne yapılıyor şimdi? Bu mesela oraya götürülüyor mesela 5 kilometre uzağa götürdünüz.
En az 3 gün 4 gün orada duracak.
Açmıyorsunuz ağzını.
Yok, orada açıyorsun. 5 kilometre olduğu için 5 kilometrenin de şey var, gezme alanı var. 5'in haricinde zaten arı uçmaz. Yerini bulamaz.
5 kilometre geri gelemiyor o zaman.
Geri gelemiyor. En şeyi 5 kilometre mesafesi.
Şimdi bunların oğul verme şeyleri var.
Şeyden oluşumu farklı. Arı yaklaşık bir kolonide 40 ile 60 bin 80 bin arası arı mevcudu vardır. Bunun içinde de bir tane kraliçe vardır.
Bu kraliçe kovanın her türlü işlerini yönetir. Kraliçe olmadığı zaman kovan dağılır. Kraliçe günlük gençse yaklaşık 2 ile 3 bin arası yumurta atar. Bu da Mayıs'ın başında başlar, Nisan'ın ortasında başlar. Havalar soğuyana kadar, sonuna kadar devam eder. Ana yaşlandığı zaman kovan koloni geleceğinin tehlikeye girdiğini hisseder. Yani ana yumurtlamayı azaltır. Peteğin belirli yerlerine yumurtlamaya başlar. O komple dolduramaz.
Komple dolduramıyor o zaman.
Genç ana sıradan bütün gözlere yumurta atar. Genç olup olmadığını zaten biz oradan bakınca anlarız.
O arı kraliçe arı biraz daha büyük oluyor değil mi?
Daha büyüktür. Arka kısmı daha geniştir, sivridir. Peteğin dibine yumurtlar. Ananın yaşlandığını hisseden koloni ana yumurtasından tekrar ana yüsü, ana memesi oluşturur. Ana yüsü memesi yaklaşık 16 günde oluşur. 16 gün sonra çıkar. İlk çıkan ana öbür yaşlı anayı kovanla kovalar. Dışarıya atar yumurtlayamadığı için. O da kendine tabi arılarla çıkar. Oğul çıktı diye tabiri olur. Oğul çıktı diye ona deriz biz. Aslında oğul değildir. Kovandan yaşlı ananın atılması olayıdır. İşin şeyidir. Özü.
O oğulla giden yaşlı kraliçenin şeyleri mi oluyor?
Evet, askerleridir. Kendine tabi askerleri alır. Dışarıya çıkar. O ağaçta salkım yapar.
O
Konduğu yerde salkım yapar. Onu tekrar başka kovana alırsın.
oraya o zaman yeni bir kraliçe mi koyuyorsun? Ne yapıyor?
Yeni genç bir kraliçe zaten çıkınca öbürünü kovalar. Bir kovanda ancak bir tane kraliçe olur. İkinci kraliçe olmaz. Yoksa birbirleriyle öldürürler, birbirleriyle geçinemezler. Onun için ilk çıkan kraliçe eski kraliçeyi kovalar. Kovanda durdurmaz. Yaklaşık 5 kilometrelik alanı dolaşır. Günlük en az 3-4 bin tane çiçek gezer. Balı bulduğu zaman, nektarı bulduğu zaman birbirlerine dalgalarla haber verirler. Bu tarafta dans ederek bu tarafa gidin, bu tarafta bal var, bu tarafta polen var, burada nektar var diye birbirlerine haber verirler ve arılar iletişimlerini öyle sağlayarak o yöne giderler.
Dans.
İnsan gibi değildir. İnsan bulduğunu başkasına söylemez, göstermez, başkasına yararlandırmaz. Arılar öyle değildir.
Onlar tam bir paylaşımcı.
Evet, tam bir paylaşımcıdır. Bu arının en şeyi baldır. Yani bize göre en düşük şeyi baldır.
Ürünü.
Ürünü baldır. Normalde en kıymetli olanı arı sütüdür. Arı sütü insanları gençleştirir, vücudu gençleştirir, hücre yeniler. Arı sütünden sonra arı zehiri vardır. Arı zehiri toplanır. Arı zehiri bugün ilaçlarda kullanılır. Efendime söyleyeyim şeyde
Evet, dermatolojik
Ha yani şeyde güzellik alanda kullanırlar.
güzellik ve
İlaçta kullanırlar. Ondan sonra arının propolisi gelir. Üçüncü kalitede propolisi kanser hastalarına, efendime söyleyeyim bu dönem işte koronaya takviye olarak, güçlendirici olarak kullanılır. Ondan sonra propolis bağırsak, diş, ağız, boğaz ve şeylere, protoz hastalığına, ağız diş yaralarına, boğaz yaralarına, mide, bağırsak kanserlerine, ondan sonra önleyici antibiyotik olarak arıların şeyinden, propolisinden elde ettiğimiz ekstralar var. Onları damıtmak suretiyle onlardan ilaç yapıyoruz.
o propolis nerede
Kovanın girişine arı kendi için ağaçlardan toplar. Kendi koloninin sağlığı için propolisi getirir. Kovandaki hastalıkları önlemek, kovandaki bulaşıcı şeyleri önlemek için kendi için toplar. Biz onları alırız, biz de ilaç yaparız.
var mıdır şu anda?
Bakalım bulabilirsek bakalım.
Bir de arı sütü çok acı oluyor değil mi?
Arı sütü evet, acı olur. Yani acı değil, çok acı da değildir. Aslında şeydir. Arı sütü ama insanı şey yapar, gençleştirir, vücudu
Arı var mı içinde şu anda?
Yok yok. Kovanın içi bu. Genelde şu kısma şöyle şey yaparlar.
Bir dakika, tam gösterebilir miyiz orayı?
Tam şu kısma şöyle giriş deliğine, evet.
O giriş kısmını, evet.
Arılar buradan girerken zaten propolise de sürtünerek kendilerini bir şekilde dezenfektasyonunu yaparlar.
Dezenfekte ediyor.
Burada hangisinde var bakalım ama bakmak lazım tek tek de. Çok zor ya. Biz bunları alıyoruz sürekli.
Siz topladınız değil mi siz?
Yani sürekli alıyoruz.
O bayağı oluyor mu? Bayağı bir çok oluyor mu?
Çok çok olur. Şurada şey aldıklarından var. Ondan bakalım.
Bu çıtaları daha sonra kullanıyorsunuz değil mi?
Çıtaları gene takıyoruz. Yeni çıta yapıyoruz.
Eski çıtalar neden kullanılmıyor?
Yani arının bağışıklık sistemi sağlığı için şey yapar genelde.
Ha, yeni kovan
Yeni şey için. Bak işte propolis budur. Toplayıp
macun gibi bir şey o zaman bu.
evet bak değişik bir kokusu vardır.
Evet.
Biz bunları toplarız. Bunlardan ilaç yaparız.
Bunlar yıkanıyor herhalde değil mi? Yani çözümden.
Tabi tabi temizlenir, yıkanır. Bunlar damıtılır. Damıtıldıktan sonra ilaç olarak kullanırız. Şimdi ben size onlarla yaptığım şeyleri göstereceğim. İlaçları göstereceğim.
Bir de şey soracağım. Arı ne zamana kadar bal yapıyor?
Arı bizim Anadolu'da, İç Anadolu'da Mayıs'ın 15'inde başlar. Haziran'ın sonuna kadar bal şey yapar.
Üretim yapıyor.
Yani doğada bulunan balı toplar. Ondan sonra doğada bal olmaz.
Bitiyor mu on sana?
Ondan sonra biter.
O zaman yani o Mayıs ayında falan kuraklık olursa o zaman sıkıntı.
Sıkıntı. Zaten bu sene Mayıs ayında kuraklık oldu. Ondan dolayı da bal da olmadı. Bal sıkıntısı oldu bu sene. Bal
Fiyatlar arttı tabii ki.
fiyat da arttı, bal da yok. Sahtekarlara iş çıktı. Sahte bal yapmaya başladılar. Onlara da şey gün doğdu.
Bu sahte balı nasıl anlayacağız?
Sahte balı yani sahte balı anlarsınız da damak tadından anlarsınız.
Anlamak da çok zor onu.
Koyuluğundan anlarsınız. İşte ne bileyim bir kaşığı daldırırsın eğer süzme balsa. Kaşığı böyle yukarıda tutup da uzayıp uzadıktan sonra kopunca birden toplanıyorsa güzeldir bal.
Bir dakika şimdi yukarı kaldırdık kaşıkla.
Kaşığı aldınız. Kaşığı yan tuttun, yukarı doğru çektin. Bal uzadı. Uzaması lazım. Lastik gibi uzaması lazım. Uzadıktan sonra kopar belli şeyden sonra yükseklikte. Ondan sonra toplanıyorsa o bal iyidir. Yani kaşığın ucunda toplanır şöyle. Şöyle kaşığı tutuyorsun ya.
Evet.
Şuraya geri toplanır.
Anladım. Kaşığın ucunda orada toparlak bir şey olması lazım. Değil mi?
Ha yani lastik gibi.
Aktıktan sonra kalan kısmı.
Kopan lastik nasıl şeyde tuttuğun yerde toplanır? Aynı onun gibi.
Şey mesela şekerli bal mesela şekerden bir şey yapmıyor.
O sünmez hiç. Mesela reçele kaşığı tutun, yukarı kaldırın. Sünmez hiçbir zaman şeker, reçel. Yani şeker bir şey uzamaz. Bal koyulaştığı için uzamaz.
O zaman en basit ve pratik yolu bu.
En basit yolu bu. Tabii analiz neyi de yaptırmak lazım ama analiz çok.
O da zor. Yani şimdi marketten aldık, nasıl analiz yaptıracağız? Yani şimdi balı alıp
Ya zaten analiz için en az 2-3 bin lira masrafı var, parası var. Bakın bu da propolisten yaptığımız ürünler. Bunlar damlalar, sıvıları, sıvı şekli. Bu da kremi, propolis kremi.
bunu da mı kendiniz üretiyorsunuz?
Bunu da ben de kendim yaptım. Kendim yapıyorum. Şeyi bende. Topuk çatlaklarına, hamilelikten, doğumdan sonraki çatlaklara, iyileşmeyen yaralara, bu şeker hastalarının sağında solunda ayaklarında çıkan yaralara, sivil iyileşti.
İyileştiriyor mu bu? Mesela o yaralar çok zor iyileşir mesela.
Çok zor iyileşir, bu çabuk iyileştirir. Sivilce %2 şeylere, aknelere, propolisin sıvı hali de bu şekildedir.
Aknelere.
Gördün mü?
Bu suyla mı yoksa şeyle mi, böyle alkolle falan mı şey yapıyor?
Bunu alkolle, zeytinyağıyla bir de suyla damıtılır.
Bu yenir mi mesela bu?
Bunu her sabah biz zaten çocuklar da, ben çocuklara da veririm. Biz kendi evimizde de her sabah bir parça ekmeğe 4-5 damla damlatırım. Çiğnerim, ondan sonra yutarım. Biz bunu sürekli kullanırız.
Ne kadar güzel.
Ha, bu kendi yaptığımız ürün.
Tabi bunu nasıl yaptığınızı sormayacağım.
Yani sorsan da bu şey ister yani, bir belli bir ustalık istiyor.
Evet, ne kadar miktar konacak yani sonuçta şu an
Ha. Ha, tabii o oranları var, şeyleri var. Ona göre.
şu o da mı aynı şekilde, onlar da mı aynı şekilde?
Bunlar da aynı. Bunlar öbürleri 20 cc, bunlar 30 cc.
Osman abi çok teşekkür ederim yani bu arı bilgilendirmesi hakkında.
Ya daha sabaha kadar anlatırız arıyı.
Evet, arı büyük bir dünya.
Anlatmaya kalksak arının çünkü evet. Arı hiçbir zaman kovanla pislemez. Pisliğini hep dışarı atar.
Hiç su tutmaz mı?
Hiçbir zaman kovanda pis bir şey bulamazsın. Pisliğe konmaz.
O zaman arının bu temizlemek için bir ekibi mi var mesela bu şey için?
Şimdi arı ilk ana yumurtladıktan sonra erkek 20 günde, dişçi arı 22 günde oluşur. Arı ilk çıktığı zaman kovana ilk çıkan arı kovan, şeyden, petekten çıkan bulunduğu yeri temizler. Ondan sonra belli o bir hafta 10 gün geçtikten sonra bu sefer kovanın içindeki işlere bakar. Oradaki işleri organize etmeye çalışır. Kovanın temizliğiyle uğraşır. Daha sonra kovanın bekçiliğine başlar. Zaman geçtikçe. Ondan sonra günlük kovanın yerini öğrenmek için sabah 9 ile 10 arası, akşam da 4 ile 6 arası uçuş talimleri yapar.
Yeni doğan şey değil mi? Yani de büyük
Yani şeyde. Ondan sonra kovanın yerini öğrendikten sonra bu sefer de şeye çalışmaya çıkar. Araziye, doğaya çalışmaya çıkar. Arının yeri böyledir. İlk yeni çıkanlar kovanda hizmet ederler. Daha çok olgunlaşan arılar doğada, dışarıda çalışırlar.
dışarıda çalışıyor. O zaman normal insanlarda olduğu gibi. Çocuklar ilk önce evdeki ama şu andaki çocuklar pek evdeki işleri yapmıyorlar tabii.
Yani burada zaten şimdi kovanda bir tane kraliçe var, evde bir tane baba var, anne var, çocuk bile sesini dinlemiyor. Ama orada 80 bin tane arıyı o kraliçe onları yönetiyor, idare ediyor.
<laughs> Hepsi yönetiyor.
Efendime söyleyeyim, herkesin görevini yaptırıyor. Onlar da ona itaat ediyorlar yani.
Evet, itaat. Onun sözünü dinliyor.
O ne derse onun sözünü dinliyorlar, evet.
Evet, o çok önemli.
Çok önemli.
Bir de şey soracağım. Bu kraliçe arı kaç sefer yumurtlama gerçekleştiriyor?
O şeyin onun şeyin günlük işte o tam genç bir arıysa, yumurtlama dönemi ise 2000 civarında günlük yumurta atar.
Mesela bir dönemde günlük yumurta 2000.
Günlük 2000 yumurta atar. Bu zaten 3 yılda falan şey yapar. Döl yatağı onun şey yapar, kısırlaşır. 3 sene sonra falan arı yumurtlayamaz. Onu zaten atarlar, yeni ana oluşur. Yeniden kraliçe oluşur.
O kraliçe de şey mi, arı sütüyle mi besliyorlar onlar?
Zaten arı kraliçe kovanda şeyi hissetmişse zaten kovanın durumuyla ilgili bir tehlike hissetmişse hemen ana yüzüğü yapar. Ana memesi. O aranın yumurtladığı yumurtalardan arı sütüyle besleyerek parmak büyüklüğünde memeler oluşturur. Onun için hep sütle doldurur. Arı sütünden oluşur ana esas.
Ondan beslenerek.
Ondan beslenir.
Bir de şeyi soracağım. Bu arı sütünü mesela kullanırsak tabii çok fazla kullanmak zararlı herhalde, değil mi?
Tabii canım, yani çok aşırı kullanmayacaksın ama zaten çok pahalı.
Ne kadar mesela bir gramı ne kadardı? Çok az çıkıyordu.
Yani gramını 1000 lira civarında falan satıyorlar herhalde. Ben tam net bilmiyorum ama yok.
Onu siz üretmiyor musunuz?
Onun çünkü özel araçları falan var. Çok üstünde durmak lazım. Sırf o işi yapmak lazım esas.
Şey, arı zehri üretiyor musunuz?
Arı zehir de zor. Onun da ekstra şeyler var, malzemeleri. Ben sadece propolis, polen, bal bunları üretiyorum.
Anladım.
Öbürleri biraz daha teknik konular. Onları daha çok uğraşmak lazım. Malzemeler lazım. Yani uzun uzun şeyler. Bir de zor yani. Onları üretmek çok zor.
Evet.
Çünkü çok az oluşur.
Osman abi çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Sağ ol.